Şu Bayon'u gösterelim. Bayon gelmişken.
2022 abi.
Senin mi abi?
Yok arkadaşım da.
Heh.
Arıyor.
Tamam Mesut abi, kolay gelsin abi. Şu Bayon'u gösterelim abi. Bayon'u çok nadir görüyoruz buralarda. Şöyle.
2022 model.
17 inç fabrika çıkışlı mı abi bu jantı? Evet. Çok da güzel gösteriyor. Zaten araç SUV'la sedan karışımı bir şey ya da hatchback SUV görünümü diyebiliriz. Şöyle aracı merak edenler için şu kapıyı açalım. 2000 kaç model abi?
2022 model.
22 model bir Hyundai Bayon. Benzinli mi dizel mi abi?
Benzinli. 1.4 MP Elite paket en fullü 23.000'de hatasız boyasız.
1.4 MP. Hatasız, boyasız bir Bayon. Sunroof'u da var değil mi abi? Ben en full arkadaşlar.
Tabi en fullü.
Elit paket. Şerit takip sistemi var. İsmail abi oradan söylüyor. Şöyle bu aracı.
Kablosu şarja kadar her şeyi var.
Evet.
İçinde de şireğimiz var bir tane.
Ne var abi dedin?
İçinde de şirek var.
Şirek. He. Bizi abi yapmayalım da. Evet, şöyle aracın içini merak ettik. Hemen gösterelim. 2022 model. Otomatik. Gerçekten de içi güzel bir araç. Mesela örneğin şu anda sunroof. Örneğin şu anda sunroof açık arkadaşlar. Bunu ekranda görebiliyorsunuz. Uyarı veriyor. Full bir araç. Bunu paylaşalım. Yine oto pazarına gelen yüksek modelli araçlardan bir tanesi. Çok nadir görüyoruz. Şöyle etiketini paylaşalım. Evet. 1.4 Bayon. Fiyatına ne diyorsun Mesut abi?
1200 senin takipçilerine 1180.
Abi şöyle Mesut abi 1200 diyor bu araç için. Eğer bizden görüp aradıysanız da 1180 diyor. Bu güzel Hyundai Bayon için arkadaşlar. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Mesut abiye çok teşekkür ediyoruz. Ve devam edelim. Şuradan devam edelim. Evet. Şurada bir Ford vardı. Bir Audi var arkadaşlar. Onu paylaşalım. Evet.
Sağlamdan dolayı paket değil alabiliyor.
Favorit ne kadar? Favorit. 147 bin lira bir favorit. Gesi hemen çekelim arkadaşlar.
Şöyle bir favorit. Şu ana kadar gördüğümüz otopazarın en ucuz arabası CarVisit abi.
Karmızı. YouTuber mı?
Evet.
YouTuber.
Evet abi. Video çekiyoruz. Her hafta buradayız. Siz araç bakmaya mı geldiniz?
Araç bakmaya geldik.
Şöyle.
YouTube'da görüyorum da senin ismi yeni.
Evet, Carvisit'te her hafta gelip burada video paylaşıyoruz. CarVisit.
Karvizit.
Evet, YouTube ve TikTok'ta
Abi fiyatta pazarlık var. Senin kanaldan gelenlere ekstra 5 lira daha düşerim.
5 lira. 370 demiştin abi.
360'a burada vereceğim. Gelene 355'e veririz abi.
Evet, şöyle arkadaşlar. Ekstra bizim 360 kafasındaki rakam ama bizim kanaldan gördüyseniz arkadaşlar 355.000 TL'ye veririm diyor. Bu 2010 model Hyundai Getz için 1.4 97 beygir benzinli ve LPG'li arkadaşlar, manuel vites bir Hyundai Getz arkadaşlar. Bir değişen varmış. Bel altı temizlik boyalı. 3500 TL'de tramer var. İçini merak edenler için şöyle paylaşalım. İçi temiz, onu söyleyelim arkadaşlar. Kitapçıkları duruyor. 2010 model Hyundai Getz.
Trigger bakımı yeni yap. Aküsü yeni. Motoru çekişi güzel.
Etikette 370.000 yazmış dediğim gibi. Şöyle etiketini çektik arkadaşlar. Bazen unutuyoruz. Şöyle bir daha çekelim. 370.000 TL, 360.000 <coughs> diyor. Böyle bir araç için. Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Evet. Abimize teşekkür ettik. Yine Audi A6 var. 2.0 TDI 258.000 kilometrede otomatik. Ağır hasar kayıtlı diye yazmış abilerimiz. Şöyle araçlarını. Etiketi burada.
Abi alt takıma falan 100 bin lira para harcandı onun.
Alt takıma 100 bin lira para harcanmış. Yeni mi abi? Yeni mi yaptırdınız?
Aynen abi, sıfır alt.
258.000 kilometresi çok değil abi.
Aynen abi.
Yılına göre.
Çek arabanın içini.
Ve 710.000 TL bir fiyat belirlemişler. Sunrooflu Audi A6. Şöyle koltukları deri. Şunu belirtelim. Otomatik. Gördüğünüz gibi. Bunlar 2.0 2000 motor arkadaşlar. Dizel. Yine arka kısmını da sizinle paylaşalım. Bu Audi'nin arka kısmı da bu şekilde. Etiketini paylaştık. Fiyatına da dediğim gibi 710.000 TL yazmışlar. Bu Audi'nin Bu otopazarındaki fiyatı.
Arayana yardımcı oluruz abi.
Arayana yardımcı oluruz diyor satan abilerimiz. Hemen bu da sizin mi abi? Bunu da çekebilirim.
Aynen, bu da bizim abi, çekebiliriz. Komple için dışını.
Maria, Maria mı Maria mı?
Maria abi.
Maria. 2001 model Fiat Maria.
Aynen.
216.000 kilometrede ve değişen yokmuş.
Boya var abi, temizlik var.
Temizlik boyaları varmış. Yine etiketini paylaşalım. 2001 model bir Fiat Maria.
İçini de çek abi.
Ne abi bu, benzinli mi dizel mi abi?
Benzin abi. 1.6.
1.6 benzinli.
Aynen abi.
Bu şöyle, bu taksici abilerimizin kullandığı arabalardan değil mi abi ya? Az yaktığı için muhtemelen.
Aynen abi. Aynen aynen abi, aynen. İçi de şıkır şıkır abi.
Evet arkadaşlar. İçi de temiz bir Fiat Marea. Şöyle. Bu aracı da sizinle paylaşmış olduk.
Yine bununla da yardımcı oluruz abi.
310 bin lira yazmışsınız değil mi abi bunun için?
Aynen. Yardımcı oluruz, sıkıntı yok. O da bizim abi, onu da açalım.
Evet abiler. Hemen bir tane daha Fluence var. Onu da çekelim. Evet arkadaşlar. Otopazarında gezmeye devam ediyoruz. Birçok arkadaşımız bugün AVM'ye gitmek yerine otopazarına gelmiş. Değil mi abi? Hava güzel.
Aynen öyle abi.
Evet. Bir Fluence var arkadaşlar. 2012 model. 230 binde. Değişensiz 4 parça boya. Bunu da dizel mi benzinli mi belirtelim abi.
Güzel abi.
Dizel 1.5 dizel arkadaşlar. Etiketini hemen paylaşıyoruz.
Onu da için çek abi. Onu da için şıkır şıkır.
İçi şıkır şıkır. Şıkır şıkır. İçini hemen gösteriyoruz. Şöyle bir Renault Fluence manuel arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Kilometresi kaçtı? Hemen bakalım abi. 230 binde. Etiketini bir daha paylaşalım. Ve abilerimiz bu araçları için 495.000 TL bir fiyat belirlemişler. Şöyle bir Fluence 495.000 TL Ankara'daki açık otopazarında. Abiler teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Abicim görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Sağ olasın, kolay gelsin. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Otopazarında yakışıklının arabasını çekeyim değil mi?
Çek abi.
Hemen ondan önce şunu çekeyim.
Tamam abi, sorun yok.
Sizin mi bu da? Heh. Çekebilir miyiz abi? 2015 model bir Ford Focus Titanium kasa arkadaşlar. Titanium paket ya da öyle diyelim. 125.239 kilometrede otomatik bir Ford Focus. Yine güzel bir araç arkadaşlar. Bunu söyleyelim. 3 kasası. 3 mü 3.5 mu abi? 3.5 mu?
3.5 kasa arkadaşlar. Ford'un en tutulan kasalarından birisi. Videolarımın hemen hemen hepsinde söylüyorum. Bu kasa ilk çıktığında 2012'de Euro NCAP testlerinde yılın arabası seçilmiş arkadaşlar. Onu belirtelim. Yani bu sedan kasası özellikle biz Ankara'da olduğumuz için çok tutuluyor. Hani sizin yaşadığınız yerlerde tutuluyor mu onu bilmiyorum ama yani kapının ağırlığı birçok arabaya göre zaten kendini belli ediyor. Bayağı bir ağır yani kendini hissettiriyor. Bu araç otomatik. Onu da belirtelim. Dizel mi benzinli mi abi? Benzin LPG abi. 1.6 benzin LPG arkadaşlar. Bir Ford Focus 3.5 kasa. İçi de gerçekten temiz. Bunu da belirtelim. Abimiz muhtemelen arabasını satmaya gelmiş. Hemen etiketini paylaşalım. Bir daha.
Abi senin kanal adın neydi?
CarVisit abi. Evet abi. YouTube'da paylaşacağız abi. 880.000 TL bir fiyat belirlemiş. Hata boya var mı abi?
Bir parça değişe bir parça boya.
Bir parça değişen bir parça boya var. Abimizin aracı bu şekilde. Güzel bir araç. Bunu da sizinle paylaşmış olduk. Evet. Abi teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Hayırlı satışlar. Evet. 96 model Doğan Selex arkadaşlar.
220 bin diyor.
Hidrolik direksiyon mu var abi?
Aynen abi.
Şöyle. Fiyatına da abilerimiz ne kadar yazmışlar. Şöyle etiketi göründü mü bilmiyorum ama şöyle etiketini paylaştım. 220.000 TL'ye 252.000 de orijinalmiş arkadaşlar kilometresi.
2000 de orijinal kilometre.
İçini de şu şekilde güzelce ne koltuk döşemelerini falan yapmışlar. Böyle bir Doğan 220.000 TL'ye Ankara'daki açık otopazarında. Size de teşekkür ederiz. Sağ olasın. Evet. Devam ediyoruz. <coughs> Evet. Şu arabayı çekmek istiyoruz, Octavia'yı. Kimin abi? Sizin mi? Abimizin çekebilir miyiz abi? Octavia 2010 model ve 290.000 kilometrede bir Skoda Octavia. Şöyle gösterelim. Aracın rengi gökyüzü mavisi gibi bir şey. Tam olarak ruhsatta nasıl geçiyor bilmiyorum ama evet, içi koltuk döşemeleri bej ve 289.000'de araç manuel.
Değişen güzel.
Benzinli mi abi? Dizel. 1.6 dizel değil mi?
Evet.
1.6 dizel. Değişen yok.
Boya tavan hariç var gibi de.
Yani temizlik boyaları var arkadaşlar. Tavan hariç. Bel altı temizlik boyaları var ve fiyatına ne diyorsun abi?
560 diyoruz.
560 diyor. Abimizin etiketi şurada. Şurada. Bir şeyler daha yaparız. 560.000 TL şöyle bir araç satın alabilirsiniz. Dizel 1.6 Skoda Octavia 2010 model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç bu şekilde.
Ekonomiye gidiyoruz hadi.
Evet.
Gel abi.
Etiketini paylaşalım tabii ki her zaman olduğu gibi. Burada bazı arkadaşlarımız yetişmiyor. Ekran görüntüsü alıyor. Onlar için etiketini çekmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ederiz size de. Kolay gelsin. Evet, CarVisit kanalında devam ediyoruz arkadaşlar. Bizi ilk defa izleyenler abone değilse abone olursa seviniriz. Bildirimleri açarsanız da eğer video paylaşırsak bundan haberdar olmuş olursunuz. Ankara'daki açık otopazarında. Sizi çekiyorum, arabaları çekmiyorum abi. Siz çünkü arabalardan daha güzelsiniz.
Hangi kanaldan bağlı?
Valla. Şöyle CarVisit kanalında paylaşacağız. Tam bir, hatta sizi şöyle çekiyorum abi. Kapak fotoğrafı yapacağım abi.
Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun.
Abi şu benim arabayı da...
Bir Ankara klasiği çekin. Hemen çekelim abi.
Abi kanalın mı var?
Kolay gelsin.
Ne?
CarVisit YouTube'da.
Hemen ulaşabilir çek ya.
Evet, çekelim.
Arabayı sattık gidiyoruz bak.
Çekelim abi. Sattıysanız çekmeye gerek var mı?
Yok yok satmadık daha. Müşteri gelsin ya.
He. <laughs> Ama siz sanki arabaya satmaya bir ihtiyacınız yok gibi abi. Ancak size yeter o.
Yok başka araba almaya, değiştirmeye geldik.
Ha öyle mi? Yani zar zor sığıyorsunuz değil mi? Abi nasıl gülüyor baksana.
Büyük almaya geldik.
<laughs>
Abi adın neydi senin ya? Büyük araba alalım diyoruz.
Ha büyük araba arıyorsunuz. CarVisit abi. Car C ile başlıyor abi.
Kar, ha car.
Abim dayım gülüşün çok güzel maşallah ya. <laughs>
Arabayı alacak o.
Ha öyle mi? Hadi bakalım.
Parası olan böyle gülüyor işte.
Hadi bakalım. Abi teşekkür ederiz. Hemen paylaşalım. <laughs> 2000 model bir Renault 19. 16 yıllık sahibi. 16 yıllık sahibi misin abi?
Evet 16 yıllık sahibi.
Maşallah. Evet. 2000 model bir Renault 19. Vallahi Allah razı olsun. Vallahi güldük.
Razı olsun bizi çektin.
Ne demek dayı ya?
Paylaşıyorsun abi.
YouTube'da ve TikTok'ta paylaşıyorum abi.
Hangisi abi söyle.
CarVisit.
He?
CarVisit abi.
Fenomen oldun abi.
Tamam mı?
Evet, evet. Teşekkür ederiz abi.
Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.
Abi gülüşünüz hiç eksik olmasın inşallah.
Car.
Çar V I S I T.
Ne abi? R
Canlı yayında değilim abi. V CarVisit.
V
Harbisin.
Evet, C ile başlıyor abi.
I
S I T I T.
S I T.
Evet.
Bu.
En üstteki abi. Evet şu.
Şu.
Şu evet.
Abone ol.
Abone oldum. <laughs> Teşekkür ederim.
Hoca da çıkacak mı bu gülen hoca biliyor
Hoca zaten çıkacak. <laughs> Hoca çok iyi ya. <laughs> Evet.
Hasan Can da biletin benden dayı beraber gideceğiz.
<laughs>
Dur adamı tutmayın yoksa sabaha kadar güler adam.
Dayının çok güzel gülüşü var. En son Güldür Güldür de böyle bir.
Dayı ya bir kanal aç meşhur olur lan.
Evet. Satılık masrafsız 94 model bir Şahin. 130.000 TL yazmışlar.
Takipçilerin özel 120 bin son fiyat abi.
Şu anda otopazarının en düşük fiyatlı aracı. Ben şimdiye kadar bunu böyle gördüm.
En iyisi ve en düşüğü diyelim abi.
Bilmiyorum abi. Hani en iyisi, en düşüğü onu gelen görsün arkadaşlar.
Kaç kişi seyrediyor abi?
Canlı yayında değiliz. Paylaşacağız videoyu abi.
Ses görüntüsü bilginiz olsun diyor ne?
Tamam abi. Numarayı da gösterseydin arasın.
Evet gösterdim abi.
115'e indirdi arkadaş.
Şöyle abi. 120'den şöyle etiketini gösterelim abilerimizin. Buradan ulaşabilirsiniz bu araç için. Bir favorit vardı 145 bin liraya. Şu anda en düşüğü sizin abi otopazarın.
Abi de bu benim arabayı bir çekebiliriz.
Hemen çekin.
Saksoyu çek abi. Abi
2001 1.5 dizel değişensiz eksper açık abi.
Evet, eksper açık.
İkizler Citroen'de faturalı garantili bir şekilde motorunu yaptırdık.
Yeni mi yaptırdın abi?
4 ay önce falan yaptırdım abi.
Evet.
Aracın ilk plakası ilk sahibinden aldım ben. 1,5-2 senedir de bende araba. Değişen kesinlikle yok.
Motor sıfır.
Parça boyalı abi.
Evet, bir Citroen Saxo 1.5 dizel mi bu?
Kendim de özenle yaptım. Aynen abi.
Bu 1.5 dizel bu araç için fazla değil mi abi ya? Ya bayağı gider yani.
Az yakar çok yakar abi.
Ya az az az. Evet arkadaşlar. Yani araç genel olarak küçük ve muhtemelen tonajı da az olduğu için
Airbag klima. Airbag ve kliması da aktif abi.
airbag kliması aktifmiş.
Koltukların herhangi bir deformesi yok.
Citroen Saxo arkadaşlar.
Lastikler yeni. Muayenesini 1,5 sene var. Muayenesini yaptıralı 6 ay oldu.
Evet. Citroen'den beklemiyordum. Yani 1.5 motoru buna takmalarını hiç beklemiyordum.
Çok memnunum abi. Ben ilk sahibinden aldım.
Evet.
Gerçekten yakıt falan çok.
Fiyatı ne demiştin abi?
Abi 180 bin dedim. Direkt olur rakamını takipçilerin özel 160 bin son rakamı.
Son rakam 160 bin. Şöyle etiketini paylaşıyoruz abilerimizin.
Allah razı olsun. Şu numaradan ulaş.
Evet, ulaşabilirler. Abiler teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Çok sağ olun.
Hayırlı yayınlar abi.
Sağ olasın.
Aman dayı.
Benim ayağımı ezdiler abi, senin gibi de ezmesinler.
Flash var görmüyor musun?
İyi gülen komşunuz gitti abi. İyi gülüyordu maşallah. Selamünaleyküm. Çekebilir miyiz abi, sizin mi?